Aman kimseler duymasın sararıp solduğumu. Avaz avaz ağlayarak saçlarımı yolduğumu. Şu kısacık hayatımda kederlere dolduğumu. Sadece sen bil yeter. Şöhretim yok, şan gidiyor.
Dönemedim,
Öyle sessiz sessiz bakma.
Döndüre
Sana aşık can gidiyor.
Yanar durur yangını, söndüremedim. Gülmedim, güldüremedim.
Dünya dönmüyorum artık. Bana günler geçmez oldu.
Döndüremedim.
Bağlar, bahçeler yeşerdi. Ruhumda çiçekler soldu. Bir saniye sürdü sanki. Ömür geçti, vadem doldu. Uzak durma, yaklaş biraz.
Gelsin,
Ömrümüzden an gidiyor.
gelsin.
Öyle sessiz sessiz bakma. Sana aşık can gidiyor.
Yeter bu çektiklerim gönlüme bahar gelsin. Yar gelsin, yar
Aşk damlıyor kalemimden.
gelsin.
Mürekkep sanan utansın.
Burada
Kimse dokunmasın sakın. Bedenim aşkınla yansın. Elleri bilmesin adını. Leyla, Aslı, Şirin sansın. Bakma böyle güldüğüme. Yüreğimden kan gidiyor. Öyle sessiz sessiz bakma. Sana aşık can gidiyor. Göremem belki bir gün daha gökyüzünü pırıl pırıl. Bir ırmağı dinleyemem akıyorken şırıl şırıl. Ciğerlerim iflas etmiş, soluyorum hırıl hırıl. Ufku kapattı bulutlar, görünmeden tam gidiyor. Öyle sessiz sessiz bakma, sana aşık can gidiyor. Öyle sessiz sessiz bakma, sana aşık can gidiyor.
Sen biraz vefa dönersin, can olursun bu derde, sensin şifa. Son Vefa, bu son defa var ise biraz vefa dönersin. Can olursun bu derde, sensin şifa. Yar gelsin, yarim gelsin
Aşk damlıyor kalemimden. Mürekkep sanın utansın.
yeter.
Kimse dokunmasın sakın.
Bekler
Bedenim aşkınla yansın.
bahar
Elleri bilmesin adını. Leyla Aslı Şirin sansın.
gelsin,
Bakma böyle güldüğüme. Yüreğimden kan gidiyor. Öyle sessiz sessiz durma.
gelsin yeter.
Sana aşık, sana aşık can gidiyor.
Çek gönlüme bahar gelsin.